Herkese merhaba. Bugün birçoğumuzun eksik ve yetersiz olduğu etkili ve hızlı öğrenme tekniklerinden bahsedeceğim. Bu sayede kendinizi geliştirerek öğrenme etkinizi ve hızınızı yükseltmenize katkı sağlayabileceksiniz. Elbet bir konuda yerinizde sayıyormuş gibi hissettiğiniz bir noktaya geldiğiniz olmuştur. Ya da neden bu kadar yavaş öğrendiğinizi merak etmişsinizdir. Hatta belki de birkaç kere denediğiniz halde yine de bir şeyi hatırlamayı başaramadıktan sonra umudunuzu kesmişsinizdir. Tabi bilgileri zihninizde tutmak her zaman o kadar kolay olmuyor. Ama ben bu videomda size kolay ve hızlı öğrenme ile ilgili tüyolar vererek bu işi nasıl daha kolay başarabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi uygulayacağımız metodun ismi Feynman taktiği. Diğer bir ifadeyle anlatarak öğrenme taktiği. Richard Feynman, Amerikalı bir teorik fizikçidir. 1965 yılında fizik alanında Nobel ödülü kazanan ve tüm zamanların en önemli 10 fizikçisi arasına girmeyi başaran ender insanlardan biridir. İnsanların ne sorunu var bilmiyorum. Anlayarak değil de başka bir şekilde öğreniyorlar. Ezberler gibi. Bilgileri o kadar dayanıksız ki tespitinde bulunan Richard Feynman hızlı öğrenme ile ilgili önemli tekniklere sahiptir. Feynman'ın teknikleri 4 basit adımdan oluşmaktadır. Birinci adım. İlk önce bir sayfa açıp çalıştığınız kavramı sayfanın en başına yazarak başlayın. Örneğin olasılık çalışacaksanız sayfanın başına bunu yazın. İkinci adımda ise kavramı yazdıktan sonra kendi kelimelerinizle bu kavramı anlatmanız gerekiyor. Ayrıca başkasına anlatır gibi basit bir dil kullanmalısınız. Olasılık örneğinden devam edecek olursak, olması imkansız olan bir olay varsa, yani olasılığı %0 ise buna imkansız olay denir yazabilirsiniz. Üçüncü adımda ise yazmış olduğunuz her şeye geri dönüp tekrar bakacaksınız. Bunu yapmanızın nedeni doğru bir şekilde açıklanmamış veya yazılmamış kafa karıştırıcı kısımları tespit edebilmek. Bunun için de notlarınıza yeniden bakabilir ya da ilave edecek yeni bilgiler arayabilirsiniz. Özellikle öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmek için örnekler kullanmanın da yardımı büyük olacaktır. Dördüncü adım ve son adımda ise yazdıklarınıza son bir kez daha bakacağınız adım. Yani eğer çok komplike bir dil kullanmışsanız anlaşılması daha kolay bir şekilde dilinizi basitleştirerek tekrar yazmalısınız. Bazen metafor ya da benzetmeler kullanmak da işinize yarayabilir. Önemli olan fikirlerinizin herkes tarafından anlaşılabiliyor olması. Eğer bu 4 adımı doğru bir şekilde harfiyen uygulamışsanız ve açıklamanız hala kolay anlaşılabilir değilse çalıştığınız şeyi tam olarak öğrenememişsiniz demektir. Bu durumda daha önce belirttiğimiz işlemleri en baştan tekrar uygulamalısınız.
Bir şeyin adını bilmekle o şeyin ne olduğunu bilmek arasında bir fark olduğunu çok erken yaşta öğrendim. Sözünü söyleyen Richard Feynman, aktif bir öğrenme tekniği olarak görülmesinin sebebi anlamaya çalıştığınız bir şeyi aynı zamanda da anlatmaya çalışmanız gerekmesindendir. Bunu yapmak için farklı bir dil ve farklı stratejiler kullanmanız gerekir. Böylece hatalarınızı fark eder ve daha etkili bir şekilde öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer videonun gerçekten sizin gelişiminize yardımcı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoyu beğen tuşuna basarak yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın.